Sonra babanın yanına başka bir kadın geliyor. Sana çok iyi davranıyor. Benimki babamın iş yerindendi.
Merhaba. Hah, teşekkür ederim. Kayracığım, hepimizi çok korkuttun. Nasıl oldun?
İyiyim.
Bak sana ne getirdim.
Her geldiğinde sana hediyeler getiriyor. Yanından makas alıyor.
Hediye istemiyorum.
Hande hoş geldin. Erkencisin.
E, yavaş yavaş yemek hazırlamaya başlarız diye düşündüm.
E iyi o zaman hadi gel mutfağa.
Ben de geleyim.
E, sıkılacaksın, ne yapacaksın ki orada?
Yemek yapacağım. Biliyor musun baba? Biz dün Elif'le çok eğlendik. Bahçede birlikte limonata yaptık.
Hı hı, anladım. Kayra.
Ne kadar kaldı?
Az kaldı.
Gel bakayım buraya. Ben sana buralar tehlikeli demiyor muyum?
Ya hayır.
Ne hayır? Hayri. Hayri.
Hah.
Hadi siz biraz bahçede oynayın.
Hah, gel bakalım maç yapalım mı seninle bacaksız?
Ya ben maç yapmak istemiyorum. Ben yemek yapmak istiyorum.
Kayra. Hadi marş marş.
Hadi maç yapalım.
Hayır.
Evet. Boyun beş karış daha uzasın. Belki sonra birlikte yaparız yemeği.
Ne yapayım, laf dinlemiyor. Bunlar da oldu.
E hadi atsana, göğüs göğüs oynama ya. Hadi at.
Belki annemin işi erken biter. Çok geç olmadan gelir.
E işim var dedi ya sana, boşuna bekleme hadi.
Şimdi annem burada olsaydı gösterirdi o anneye gününü.
Hadi şunu yakala o zaman. Ah! Oo.
Tadına bak bakalım nasıl olmuş.
Hmm, çok güzel olmuş.
E hadi atsana topu. İki saat seni mi bekleyeceğim kız?
Ya hemen ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Alo, Meltem teyze, Keremcan'la konuşabilir miyim? Alo, Keremcan konuşmamız lazım. Aa, Serkan amca.
Beğenemedin mi? Başkasını mı bekliyordun? Kayra böceği.
Yo, hoş geldin.
Hoş bulduk. Cin gibi bakıyorsun. İyileşmişiz.
Hı, tam zamanında geldin. Sakın iki dakika falan erken gelme, yardım edersin. Geç. Hayri hadi masaya.
Geldim geldim.
Ya harika kokuyor. Neler yaptınız?
Neler yapmadık ki?
Salata.
E şimdi ciddi ciddi Aylin yok mu?
Oğlum şakası mı olur? İşi var dedim ya.
Ne bileyim yemek programı falan yapınca gelir herhalde dedim.
Yok o organizasyondan önce söylemişti işim var diye.
Merhabalar.
Aa, Keremcanlar gelmiş.
Okulda bir sorun mu oldu acaba?
Bilmiyorum ki. Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk.
Bir sorun mu var?
Yok yok. Keremcan'la Kayra'nın ödevleri varmış yarın için. Faaliyet dersinden.
Öyle mi? Benim hiç haberim yok. Sizin ödeviniz mi var küçük hanım?
Aa, söylemedim mi sana?
Hayır.
On dakika bile sürmez dediler ama bilemiyorum artık.
Evet evet, hemen bitiririz. Gel.
İyi hadi bakalım. Koşturma, koşturma.
Getirdim mi? Burada. Gel. Annemle babamın arasına girmek neymiş göstereceğim Hande ablaya. Kafa çıkmış.
Hii. Bu ne hal ya? Ne yapacağım ben? Çok kötü. Tamam sakin.
Basıyorsun buraya.
Ha, tamam. Sakin ol. Uf, tamam. Ay pis bu su. <clears throat> Neyse artık yapacak bir şey yok. Çok kötü. Çıkmıyor da. Ay neden çıkmıyor?
Anneciğim.
Kayra? Kayra. Ne işin var senin burada? Git babanlar görecek.
Bak nasıl olmuş? Keremcan'la beraber yaptık.
Keremcan nerede?
Gittiler.
Ama bu arabanın hali ne böyle? Bak Kayracığım, bu yaptığınız hiç doğru değil. Biz de öyle kafamıza göre gidip insanların mallarına zarar veremeyiz. Şöyle düşün, biri gelse senin oyuncaklarını kırsa üzülmez misin?
Üzülüyorum.
E tamam işte, sen üzülürsen başkaları da üzülür. Bizim kimseyi üzmeye, incitmeye hakkımız yok.
Ama ben senin için yapmıştım.
Nasıl yani? Neden benim için böyle bir şey yaptın?
Hande senin ve babamın arasına giremez. Beni neden pedagoga götürdüğünüzü biliyorum. Kavga ettiniz, ayrılacaksınız değil mi?
Hayır bir tanem, ayrılmayacağız. Benim işlerim vardı, ben ondan gittim. Söyledim ya sana.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman babam bunu görünce bize çok kızacak.
Olsun. Ben halledeceğim. Sen şimdi odana git, tamam mı? Biz Hayri abinle hallederiz.
Tamam.